3 2 Dur dur acele et. 1 0 Başla. Buradan durmam gerekiyor. İstediğin gibi istersen gömleğimi de at. Onun havası var. Benim adım Fatih. Hakkımda ne mi? Mayı olma duyalım. Bir daha başla. Sessizlik. Benim adım Fatih. Hakkımda bilmeze gereken tek şey bu. Şimdilik. Ha bir de anam beni doğuşta. Star doğurmuş. Şimdi ben susuyorum. Geriye kalan her şeyi vücut dilim size anlatacak. Yerler kaymıyor yalnız. Yerlerimiz kaymıyor. Devam edeyim mi? Tabii lütfen.

Aşk seninle yük olmaz, biz böyle bilir böyle yaşarız. Allah, oh, oh, oh bile bile kafa tutuyor. Aşka gözü kara, oyunu bildiğini okuyor. Sen güldüğüne bakma, özür dilerim ettiğim için. ne yazık ki bana göre olmadı. Şovun harikaydı. Harika. Özellikle teşekkür ediyorum hazırlanıp geldiğin için. Resmen bir kareografi yapmışsın Türk Star için. Çok güzel. Ancak benim kriterlerime uygun değil çünkü ben önce sese ve kulağa bakıyorum. Sevgili Zerrin gibi. Ne yazık ki sende olmadığını düşünüyorum. Ahmet Bey. Görünüşüne hiç uymayan bir yaratılışın var gibi. Daha böyle haşin Çok kendi gibi duruyorsun Çok ama romantiksin ben. gibi geliyor. Yani gelip aslında yani şurada durup Tahmin et deseydin, ne böyle konuşabileceğin, evet. ne böyle dans edebileceğini tipine bakıp asla kestiremezsin. Birader şarkı ama çok dans ettiğim için. O yüzden söyledim. Olmadı. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.